Let's Club takımı 6-2'lik bir galibiyet aldı. Genellikle oyunun çoğu bölümünde rakibine göre daha üstün taraftı zaten oynadığı oyunda. Tabii ki bunu gollerle de taçlandırdı. Önce bir maçın analizini yapalım. Nezih Bey, ne demek istersiniz? Maç nasıldı sizin için? Nasıl geçti?
Her hafta daha iyi oynayacağımızı söylemiştik. Bu hafta da onlardan biri oldu. Bol gollü de bir maç oldu. Her hafta biz sakat veriyoruz. Bizim için sıkıntı o. Kulübümüzde hafta içi de bir arkadaşımız, önemli arkadaşlarımızdan biri yine sakatlandı. Bugün maçta yine sakatlıklar. Bunun sebebi de biz çok yoğun bir iş temposunda çalışıyoruz. Zaten yorucu bir iş temposundan buraya gelince galiba bazı sakatlıklarının önünü alamıyoruz. Olsun, onların yerini dolduracak iyi arkadaşlarımız yine var. Bugün de çok büyük katkı yaptılar yedekten gelerek de takıma. Her hafta daha iyi olarak gitmek istiyoruz. Gruptan çıkacağımızı söylemiştik. Umarız daha yukarılara da bu iyi oyunumuzu taşıyarak devam ederiz.
Evet, şahsen ben 51. dakika programında söylemiştim. Sizin iyi futbol oynadığınızı. Turkcell her ne kadar 6 kişi oynasa da ben özellikle şuna baskı yapmıştım. Hani Let's Club takımı gerçekten güzel futbol oynuyor. Rakibin eksikliği bir yana. Bu önemli değil. Bu hafta da kazanacağınızı düşünüyordum ki takdir öyle oldu. Bundan sonraki maçlar için ne düşünüyorsunuz? Gitmek istediğiniz, varmak istediğiniz yer neresi? Ve bir de şöyle bir sorum daha var. Sporcu olmanız size artı özellikler katıyor mu?
Şöyle söyleyeyim, hani bu bizim işte dördüncü haftamız. Hani her geçen hafta sahaya çok daha iyi adapte olmaya başladık. Hani bizim oyunumuz zaten hani biraz daha pasa dayalı olduğundan dolayı hani bu maçta birazcık onu sergileyebildik. Hani birazcık geç açıldık ama hani aramızda yeni arkadaşların olması itibariyle hani biraz uyum problemi yaşadık. Onu aştıktan sonra zaten hani skoru yakalayabildik. Sonra hani zaten kendi oyunumuzu çok rahatlıkla sergileyebildik. Turnuva ile ilgili de hani bizim hedefimiz daha önce de söylediğimiz gibi tabii ki hani üst tarafları hedeflemek. Hani en az bir yarı finali hedefliyoruz. Umarız hani bunun içerisinde final oynayabilirsek bu bizim için çok iyi bir başarı olacaktır.
Peki şöyle devam edelim. İYAS takımını biz çok fazla tanımıyorduk açıkçası. Biraz bizim gözümüzde kapalı kutu gibiydi. Size de nazaran öyle olmalı. Rakibinizi nasıl buldunuz maç içerisinde?
Açıkçası ilk hafta oynadığımız rakibimiz daha derli toplu bir rakipti. Geçen hafta ve bu hafta oynadığımız rakipler bize göre daha düzensiz oynayan, bize göre biraz daha zayıf, daha az koşan rakipler olduğunu düşünüyorum. Ama biz bunu küçümseyerek değil, yine kendi oyunumuzu iyi kötü diye ayırt etmeden oynamak istiyoruz. Kendimizi daha yükseltmek için. Sporcu olmamız tabii ki bize bazı özellikler kazandırıyor. Daha dinamik, daha pasa dayalı oyunumuz da bizim için önemli özellikler. Ama futbol oyunu çok sürprizlere açık oyun. Umarız biz iyi oyunumuzu oynayarak her geçen gün izleyenlere de zevkli dakikalar geçiririz.
Peki kaptanımıza şöyle soralım. Kadroda değişiklik düşünüyor musunuz yoksa genelde hep bu kemik kadroyla mı ilerlemeyi düşünüyorsunuz?
Kemik bir kadromuz vardı. Biz antrenmanlar yapmıştık. Oturttuğumuz kadroda dediğim gibi sakatlıklar önemli oyuncularımızı, özellikle koşan oyuncularımızı eksiltti. Bu bizim için dezavantaj gibi gözükse de dediğim gibi yedek olan oyuncularımız bize önemli katkılar yaparak devam ediyor. Bu hafta da iki arkadaşımızı maalesef kaybettik diyebilirim. Sanıyorum haftaya onlar da oynayamayacak. Daha önceki haftada sakatlanan arkadaşlarımız da maalesef oynayamayacak. Ama yerlerini doldurabilecek arkadaşlarımız var. Onları hazırlayacağız. Sanıyorum yine bu oyunumuzu oynayarak devam edeceğiz. Yani iddialıyız, hala iddialıyız.
Evet. Ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Şimdi spor yapan kişiler, ben de zamanında basketbol oynamıştım şahsen. Genellikle sporcuların daha şey olduğu için, fit olduğu için hani vücutları sakatlığı daha az hazmediyorlar.
Hı hı.
Yani daha az sakatlık yaşıyorlar ya da sakatlığı daha çabuk iyileştiriyorlar diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Peki sizdeki bu sakatlıkların hani sürekli farklı farklı oyuncularda sırayla olmasının sebebi size göre ne olabilir?
Röportajın başında onunla değinmek istemiştim. Biz 9-10 saat, 11 saat, 12 saat yeri geldiği zaman ayakta çok sert antrenmanlar yapıp yaptırarak çalışan bir işe sahibiz maalesef. Birçok grupları Let's Club olarak grup dersleri, spinning gibi çok farklı, çok ağır dersler var. Bunları biz fiilen yaptırıyoruz, içinde bulunuyoruz ve dinlenme zamanlarımız az olup kendimize özel antrenman yapma periyotlarımız çok kısıtlı kalıyor. O yüzden ve ağırlık sporu üzerine daha çok çalışmalar yapıyoruz. Bu tarz antrenmanlar biraz bizim o kaslarımıza herhalde sertlik yapıp sıkıntılara yol açıyor olabilir.
Bununla birlikte biraz da kondisyonunuz etkileniyor tabii ki.
Tabii ki maalesef.
Ağırlık ve sonuçta koşmak biraz farklı şeyler.
Maalesef.
Peki, röportajımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Let's Cup takımı bundan sonraki maçlarda başarılarının devamını diliyoruz.
Biz de başarılar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.